Bekliyorum birazcık. Ve rica ediyorum bu yayını da kayıt altına alın. Çünkü bir daha bu hassas konular hakkında ben konuşmayacağım. Şunu alır mısın? Öncelikle linç tayfa için şunu söylemek istiyorum. Söyleyeceklerimin altında beni kötü gösterecek anlamlar çıkartmayın. Başka bir şey istemiyorum. Bu hassas ve zor dönemde bana bu yayını açtırdınız. Çünkü gerçekten bu kadar üstüme gelinmesine ben dayanamıyorum. Bir insan olduğumu unutuyorsunuz bazen. Başlıyorum o zaman çünkü bu yayını fazla uzun tutmak istemiyorum. Öncelikle benim karşı tarafı kırdığımı, üzdüğümü iddia ediyorsunuz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Benim Enes'le ilişkim kötü bir şekilde bitmemişti. İkimiz burada canlı yayın açıp ortak bir kararla ayrıldığımızı söylemiştik. Fakat birbirimizin sıkıntısında her zaman yanında olacağımızı da söylemiştik. Bu lafta kalmadı. Benim bütün zor zamanlarımda Enes vardı. Ben de aynı şekilde onun yanında oldum.
Şunu söylemek istiyorum. Enes'le yer değiştirmiş olsaydık, ben ne paylaştıysam, ben ne yaptıysam aynısını o da benim için yapardı. Evet, eski sevgiliden dost olmaz. Bu bir gerçek ama Enes benim bir dostum gibi hep yanımdaydı. Her zaman arkamda durdu, bunu biliyorsunuz. Paylaşılan şeyleri çok farklı yerlere çektiniz. Bir üzüntüye alıp akım haline getirdiniz. Yapmayın dedikçe buna devam ettiniz. Ben artık bu akımların durmasını istiyorum. Sizden tek istediğim bu. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Can'la Bilal benim her zaman kardeşim. Benim bir ayağım İstanbul'daysa diğeri Erzurum'da artık. Hep onların yanında olacağım. Hep onlara destek olacağım. Şu an ne desem yanlış yere çekecek insanlarsınız. O yüzden seçerek konuşmaya çalışıyorum. İlk başta paylaşımlar yapıldığında güçlü ol, dik dur, onlar seni böyle görmek istemez falan diyordunuz bana. Yolda yürürken biri videomu çekmiş, tebessüm etmişim. Oradan beni linçlediniz. Neden? Niye ayakta tutmaya çalışıp ayakta durduğumuzda ilk vuranlar sizler oluyorsunuz? Neden yani? Arkadaşlar, ben ölüm nedir bilen bir insanım. Birini kaybetmek nedir bilen bir insanım. Yani yüzümüz gülüyor diye veya makyaj yaptık diye, <clears throat> dışarı çıktık diye bir şeyi unutmuş olmuyoruz. Bana direkt DM'ler gelmiş, unuttun mu, ne çabuk geçti falan diye. Sizin unuttun mu dediğiniz şey bir çanta, bir telefon değil. Bir yerde bir telefonumu, bir çantamı unutmuyorum yani. Bir insandan bahsediyorsunuz. Siz asıl bunu unutmayın.
Ve ölüm nedir? Birini kaybetmek nedir bilen bir insan olarak size şunu söylemek istiyorum. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz birini kaybettiğinizde kalbinizde büyük bir boşluk oluşur. Birini unutmuş olmuyorsunuz. O boşlukla yaşamaya alışıyorsunuz. Bu sizi kötü bir insan yapmaz. Bu duygusuz bir insan da yapmaz. Bu birini unuttuğunuz anlamına da gelmez. Burası bizim işimiz arkadaşlar. Yani gün gelecek Can da buraya geri dönecek, Bilal de buraya geri dönecek, ben de geri döneceğim. Bu da bizi kötü bir insan yapmaz. Çünkü örneğin benim söz verdiğim insanlar var, benim hayallerim var. Yapmam gereken şeyler var. Eğer ben bugün intihar etmeyeceksem, oturup ecelimin gelmesini bekleyeceksem ben yaşamak zorundayım arkadaşlar. Ben bu boşlukla yaşamak zorundayım. Ayakta durmak zorundayım. Siz ne kadar vurmaya çalışsanız da. Bunun için beni kötü insan ilan edemezsiniz. İnanın ki elimden gelen her şeyi yaptım. Yapmaya devam edeceğim. Buraya yansımayacak hiçbir şey ama yapmaya da devam edeceğim. Belki Bilal'le Can buraya geri döndüğünde Enes'in hayallerini Son olarak ölüm haberlerine gelmek istiyorum. Bu haberler çıktığında ben evdeydim, uyuyordum. Uyku hapı almıştım. Ben uyuyorum. Akrabalar babamı aramış. Böyle böyle diye. Babam bana ulaşamamış. Çünkü bizim evde telefon çekmiyor arkadaşlar. Yani o adam iş yerinden buraya, eve yani ağlayarak geldi. O adama bunu yaşatmaya hanginizin hakkı var? Benim babam zaten bu dünyada en büyük kaybı yaşadı. Ona bu korkuyu yaşatmaya hanginizin hakkı var? Normal mi böyle şeyler yapmanız?
Hiçbirinizle üzüntümüzü aynı şekilde yaşamadığımızı bilin. Karakterlerimiz aynı değil. Ben dışarı çıkabilirim. Ben gülerek video atabilirim. Ben kafa dağıtmaya bir yerlere gidebilirim. Bu birini unuttuğum anlamına gelmez. Aynı karakterde insanlar değiliz. Hepimizin üzüntüsünü yaşama şekli farklı. Ve şunu da unutmayın, ben ölüm nedir bilen bir insanım. Birini kaybetmek nedir bilen bir insanım. Ben annemi kaybettim. Yani siz kimi nereden vurmaya çalışıyorsunuz? Bana DM'den yazmışlar. Öl, geber. Evet, ben bir gün öleceğim. Ben de bir gün öleceğim. Ama siz bu dünyaya çivi çakmayacaksınız. Umarım Allah hiçbirinizin başına vermez. Rabbim sevdiklerinize uzun ömürler versin. Beni anlamanızı hiçbir şekilde istemem. Ama gerçekten yapmayın. İkinci yapışınız bana ne olur artık yapmayın. Anladınız mı bilmiyorum. Yine alıp konuyu nerelere çekeceksiniz orasını da bilmiyorum. Ama benim vicdanım rahat. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Yapmaya her zaman devam edeceğim. Dediğim gibi bir ayağım İstanbul'daysa diğer ayağım Erzurum'da. Enes'in kardeşlerinin, yakın arkadaşlarının her zaman yanındayım. Yanında olmaya devam edeceğim. Rica ediyorum. İnsanların dışına bakarak içini tahmin etmeye çalışmayın. Başka bir şey istemiyorum. Benim makyaj yapmam, benim tebessüm etmem, benim dışarı çıkmam dediğim gibi beni kötü bir insan yapmaz. Bir şeyi unuttuğum anlamına da gelmez. Ne olur kendinize gelin. Ve benim üzüntülerimi akım yapmaktan vazgeçin. Anneme kadar katıyorsunuz, yapmayın. Beni artık annemden vurmaktan da vazgeçin.
Şimdi biraz yorumları açacağım. Eren nereden açılıyor yorumlar? Ha, son olarak Eren demişken. Eren'le story atıyorum. Gelip siz sevgilisiniz. İşte siz şunu bunu yapıyorsunuz. Falan filan yazıyorsunuz. Arkadaşlar Enes benim, Eren benim, yarın da yanımda görebileceğiniz bir insan. Eren benim kardeşim. Bunu unutmayın. Bunu rica ediyorum, unutmayın. Şimdi yorumları açtım. Sebebi 3 tane insan da çıksa beni anlayacak 3 tane insanın çıkmasını istiyorum. Ben gerçekten boşuna konuşmuş olmak istemiyorum. Ne olur anlamaya çalışın. Kendinizi birazcık insanların yerine koymaya çalışın. Biz eğer intihar etmeyeceksek, oturup ecelimizin gelmesini bekleyeceksek biz yaşamak zorundayız. Gerek birileri için, gerek birilerine söz verdiğimiz için yaşamak zorundayız. Ben babam için yaşamak zorundayım. Ben anneme verdiğim sözler için yaşamak zorundayım. Bu konular hakkında hiç konuşmamıştım sizinle. Ama beni artık öyle bir raddeye getirdiniz ki konuşmak zorunda kaldım. Sadece bunlarla kalmıyor. Tehdit mesajları da alıyorum DM'den. Seni öldüreceğiz. Kimi neyle tehdit ediyorsun sen? Oradan bakınca gerçekten ölümden korkacak bir insan mı kaldı yani senin karşında? Eren'e mesaj atıyorlar. Seni öldüreceğiz. Uzak dur Öznur'dan. Bak belki Buse bunu söylediğim için bana kızacak ama Buse'ye yazmışlar, arabayla seni ezeceğiz. Kızla buluştuk, dertleştik. Kenardan arabalar geçiyor, korkuyor yani. O denli psikolojisini bozmuşsunuz. Gerçekten hakkınız olduğunu düşünüyor musunuz bunları? Hakkınız mı yani?
Hepinizi çok seviyorum. Beni burada gerçekten çoğul konuşmam. Çoğul konuşmuyorum. Ben bu yayını gelen bu DM'lerden dolayı açtım. Çünkü gerçekten insanlar anlamıyor. Kalbimi açıp size gösteremem. Belki şu anda kendime anlatamadım, orasını da bilmiyorum. Ama eminim 2-3 tane beni anlayan insan çıksa ben gerçekten sevineceğim. Tekrar söylüyorum. Hiçbirimizin üzüntüsünü yaşama şeklimiz aynı değil. Üzüntümüzü yaşama şeklimiz aynı değil. Ben makyaj yapabilirim, ben saçımı yapabilirim, ben istediğimi giyebilirim, ben istediğim yere kafa dağıtmaya gidebilirim. Bu beni kötü bir insan yapmaz. Ben yolda yürüyebilirim. Biri beni videoyu çekiyorken ayıp olmasın diye yapabilirim. Bu neyi unuttuğumu gösterir ki? Bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Neyi unutmaktan bahsediyorsunuz siz? Yapmayın. Özellikle bu bana yaptığınızı Bilal'le Can'a yapmayın. Çünkü onlar da bir gün ayağa kalkacak. Kendi hayallerini gerçekleştirmek için, Enes'in hayallerini gerçekleştirmek için onlar da kalkacak ayağa. Kalbindeki o boşlukla yaşamaya çalışacaklar. Mecburlar buna. Bu bana yaptığınızı onlara yapmayın. Dediğim gibi benim kimseyle muhabbetim kötü kırıcı bitmedi. Her zaman bir muhabbet vardı aramızda. Bütün kötü zamanlarımda yanımda oldu. Çoğunu biliyorsunuz, buraya yansıtılmayanlar da var. Lütfen konuları alıp farklı farklı yerlere çekmeyin. Artık bunları yapmayın. Şunu da unutmayın. Yani Enes'in ailesi TikTok'a giriyor. Yorumları görüyor. Yapılan editleri görüyor. Sadece düşünün. Siz evladınızı kaybetseniz, böyle şeyler görseniz ne hissederdiniz? Ne olur beni birazcık anlayın. Ne olur insanları birazcık anlayın.
Ben paylaşım yapmaya devam edeceğim. Sosyal medyaya geri döneceğim. Gerek güleceğim, gerek makyaj yapacağım, gerek istediğimi giyeceğim, gerek yapacağım yani. Çünkü burası benim işim. Çünkü benim yapmam gereken şeyler var. Birileri için ayakta durmam gerekiyor. Şimdi yayını kapatıyorum. Dediğim gibi bu konu hakkında bir daha konuşmayacağım. Çünkü bu konular çok hassas konular. Burada ne desem allayıp pullayıp göstereceksiniz. O yüzden ben bu konular hakkında konuşmak